Bir gün Mescid-i Nebevi'ye, Peygamberimizin mescidine bir kimse gelmiş. Ebu Hureyre Hazretleri bunu rivayet ediyor. O anda Peygamber Aleyhisselam namazı kılmışlar sahabeler, oturmuşlar sahabeler, Peygamberin sohbetini dinliyorlar. Bir kimse geliyor, namazını kılıyor. Ya vakit namazını ya da teheccüd mescid namazını ise namaz kılıyor. Namazdan sonra bu kimse Peygamberin yanına geldi, Peygamber selam verdi. Peygamber selamı aldı, şöyle buyurdu. İrci' geri dön. Fesalli, namazını kıl. Namaz kıldı geldi Peygamber böyle. Namaz kıldı geldi. Peygamber selam aleyhisselam verdi. Peygamber selam aldı. Öyle buyurdu ona. İrci'. Bir rivayette kum, kalk. Demek ki hem oturmuş oraya. Peygamber kalk. Fesalli, buradaki asıl sallidir. Namaz kıl. Burada fe nedir? Fe takibiye deniyor bunu. Fe takibiye. Hemen anlamına geliyor böyle. Kalk. Veyahut da irci, namaz kıl nereye git geri dön. Fesalli, hemen namazını kıl. Neden? Feinneke lem tusalli. Sen namaz kılmadın. Sen namaz kılmadın. Ferca fesalla. Sümme cae. Fesellem ale nebi sellem. Bu kimse namaz kıldı yere gitti. Tek namazını kıldı. Yine geldi. Yine Peygamber selam verdi. Hatta fedaliki selase merratin. Üç sefer bu tekrarlandı. Bir sefer. Peygamberimizin Aleyhisselam Hazretleri'nin bu eğitim usulü buydu Peygamber böylece. Hemen bir şey kısa söylenirse anlaşılmazdı. Uygulaması gerekiyordu böylece. Demek ki geldi gitti gel üç sefer bu oldu. Üçüncü sefer namazı kıldı yine geldi. Yine kendisine Peygamberimiz namazı kıl deyince Ya Resulallah, artık bu kadar yapabiliyorum. Yani en güzel kılmaya çalıştım, yapabiliyorum. Ne kusur varsa sen bana söyle, nasıl yapayım bunu? Üstüne söyle bu sefer kendisi. E, Peygamber şöyle buyurdu Aleyhisselam Hazretleri. Burası önemli bak şimdi muhtemelen. Nasıl namaz kılıyor insan? İzâ kumte ile salati. İzâ kumte ile salati. Namaz kılacağın zaman Fesbigül vudu'e, önce abdestin güzel abdestini. Tabi bu nasıl abdest aldı? Peygamber görmüyor abdest aldığını böylece. Fakat Peygamber abdestten başlar böyle. Demek ki namaz namaz abdestle başlıyor. Neden? Anahtar abdesttir, miftah, miftahı salah. Anahtar abdesttir böylece. Anahtar güzel olmadı mı, e, aşındım dişleri şup oldu mu, açma, hazine açma. Peygamber buradan başladı. Fesbigül vudu'e, önce abdestini güzelce al. Abdest de namazın bir şartıdır. Olmazsa namaz olmuyor. Güzel olursa orada bir bağlantı oluyor namaza doğru, o güzellik devam ediyor. Abdestin güzel olması gerekiyor. Yani özenmek gerekiyor, abdeste gerekiyor. Hemen tak şap olmaz böyle şey böyle. Evham da gerekmez. Gerekmez. Ama neyse gereken yapma gerekiyor. Sümmestakbili kıblete. Peygamber devam ediyor. Sonra kıbleye dön. Bak kıbleye dön. Bunu burada Peygamber vurguluyor. Kıbleye dön. Demek ki nedir kıble? Önemli, bu kadar muazzam. Döndüğümüz zaman namaza kıbleye aklımıza Kabe'ye muazzama gelmesi gerekiyor anda. Nereye döndük? Niçin dönüyoruz? Nedir kıblemiz? Aklımıza Kabe gelmesi gerekiyor Kabe'nin, Beytullah'ın da. Ve kebbir, sonra tekbir al. Bak, tekbir al. Allahu Ekber de. Tekbir al. Bu yani iftitah tekbiri farzdır bu. Tekbir al. Bunlar kalın noktalar, çizgiler bunlar namazın böyle. Tekbir al. Tekbirin de, tekbirin de güzel canlı olması gerekiyor tekbirin de. Allahu Ekber. Canlı olması gerekiyor o anda. Çünkü tekbir iftitah deniyor. İftitah tekbire açış tekbir, açış. Neyi açıyor bu? Alem melekût açıyor. Melek alem açıyor bu tekbir. Allahu Ekber. O aleme giriş. Tekbirle giriliyor. O aleme giriliyor. Bir insan gerçek anlamıyla namazda durursa o kimse artık miraca başlıyor. Miraç başlıyor burada böyle. İnsandan melekleşiyor kişi. Nedir melekler? Melekler yiyip içmezler bir şey. Boş konuşmazlar. Namaz, yemek, içmek yok. Konuşmak yok. İnsan melekleşiyor böylece. Sümmakra matesre mahkemeler Kur'an'ı. Ondan sonra bir Aleyhisselam kendisine ne biliyorsan kolayına gelirse Kur'an'dan onları oku. Sureleri oku böyle. Bildiğini oku.
Sümmerki'a, sonra rüküye git, rükû git. Hatta tetmeinne raki'an. Bak. Esas burada başlıyor, burada başlıyor. Burada başlıyor. Sümmerki'a, rüküye git. Hatta tetmeinne raki'an, rüküde tam itminan bul. Bak. Hemen yatıp kalkma. Rüküye git. Tam rüküde böyle itminan bul, sükunat bul rüküde. Tesbihatını yap, yavaş yavaş. Günümüzde bu terk olunan bir vacip veya farz, gece soru. Rüküyada az hemen eğilip kalkmak olmaz böylece. Demek ki namazın böyle kalın çizgileri var namazın belirli, rükünleri var namazın böyle.